Şubat ayının 3. haftasına da geçmiş bulunmaktayız. Şubat ayının 3. haftasında Terazi burcu kadınlarına ve Terazi burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumuyla başlayacağım. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta sevgili Terazi burcu kadınlarının aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba, aile ilişkileriniz nasıl seyredecek? Aynı zamanda finansınızı değerlendirdiğiniz, kariyer yaşantılarınız ve beklentileriniz, hayattan beklentileriniz ve firmalardan, iş yerlerinden beklentileriniz var ise bunlarla ilgili durumlar Şubat ayının 3. haftasına nasıl yansıyacak? Bu soruların aynısını erkekler için de soruyorum ama bu soruların cevaplarını ilk önce kadınlar bitecek, ondan sonra erkeklere geçeceğim. Tarot kartlarım bakalım Terazi burcu kadınları ve Terazi burcu erkekleri için neler neler anlatacaklar. Biraz bu hafta için destek bekliyorum sevgili Terazi burcu için. Evet, şimdiki zaman ve gelecek zaman olarak kartlarıma yoğunlaşıyorum. Şimdiki zaman bu hafta ve bu haftadan yaşadıklarınız, bu haftayla ilgili yaşanmış olan olaylar baz alınıyor ve bu bazla birlikte Şubat ayının 3. haftası, yani gelecek zaman neler yaşayacak sevgili Başak Burcu? Başak'ta kaldım. Terazi Burcu. Terazi Burcu için Şubat ayının 3. haftası Terazi Burcu. Evet, kadınlar ile başlıyorum. Kadınların yorumu bittikten sonra tekrar kartlarımı karıştıracağım. Terazi burcu erkeklerine geçiş yapacağım. Aşk hayatınız bu aralar birikmiş duygularla birlikte sarım sarım savruluyor. Duygularınızı ifade etmekte zorlandığınız, çekindiğiniz bir döneme geçiş yapmışsınız. Sanki uzak mesafeler ya da uzak mesafelerden ziyade zaman geçirdiğiniz beyefendiye açılmak, ona aşkınızı, sevginizi söylemek, ifade etmek ya da ona karşı hissettiğiniz duyguları söylemekte biraz çekindiğiniz bir döneme geçiş yapmışsınız. Yani bu dönemler onu yaşıyorsunuz. Bu illa bir aşk olması hususunda olmayabilir. Bir kızgınlık, bir sinir, bir öfke, bir duygunun ifade edilmesinde zorluk yaşadığınız bir dönemden geçiyormuş sevgili Terazi burcu kadınları. Aşk desen aşk değil, sevgi desen sevgi değil ama onsuz yapılamıyor. Belki de yasak bir ilişki, bu ilişkiyle ilgili olan kısım sizi yormuş ve yorulan zamanda da bir taraftan da Terazi burcu kadınları der ki evet bir sevgi yoğunluğum var, bir aşk var, bir durum var ve ben bu durumu koruma altına almak istiyorum. Bu aşkımla, ilişkimle, partneriniz, sevgiliniz, yaşadığınız ilişki neyse, bu adamı hangi vasıfta hayatınızda gördüyseniz bu insanı biraz daha koruma altına almak istediğiniz bir süreci geçiriyorsunuz. Onun, bu beyefendinin ihtiyaçlarıyla ilgilenmek, maddi ve manevi olarak yanında bulunmak isteme eylemleriniz bu hafta biraz daha yoğunluk kazanmış. Ama gelin görün ki Şubat ayının 3. haftasında bu gelgitleriniz, bu aşk mı denir, sevgi mi denir, nasıl bir duygu hissediyorsanız bu tamamen ve tamamen arkadaşlığa dönüşüyor. Hayır, bu adam bir aşk ilişkisi değil, bir sevgi ilişkisi değil. Bu insan sizin arkadaşınız olsa daha iyi bence sevgili Terazi burcu kadınları. Çünkü bu insan sizin maddiyatınızla ilgili, kazanımlarınızla ilgili, bu zaman sürecindeki zaman diliminde sizin bu hayata ne kadar ne tecrübeler ve deneyim kazandığınızla ilgili olan kısımda sizinle ilgilenmiş, irtibat kurulmuş, belki de çevrenizden yararlanmak istenilen bir durum. Pardon. Çok özür dilerim. Kapıyı kapatabilir misiniz? Bu süreçten geçerken sevgili Terazi burcu kadınları aşk hayatınız tamamen arkadaşlık ilişkisine dönüyor. Buna zil çaldı, sipariş geldi de o yüzden. Kusura bakmayın. Aşka dönüşen bir ilişkiden bahsediliyor, arkadaşlığa dönüşen bir ilişkiden bahsediliyor. Sevgili Terazi burcu kadınlarının aşk hayatıyla ilgili olan sürecin tamamlanmasıyla ilgili olan kısımda tamam arkadaş kalalım artık dediğiniz bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Bu beklentilerin karşılanmamasıyla ilgili olan da bir süreç aslında sizinle ilgili.
Umduğunuzu bulamadınız aslında. Yani ne hayalleriniz vardı bu adamla ilgili ama farklı bir karakter, farklı bir zihniyet. Sizin baktığınız gibi, sizin baktığınız gözlerle bakmamış bu adam. Ve siz Şubat ayının 3. haftasında aşk hayatınızdaki adama arkadaş olalım, artık aramızdaki mesafe belirlensin diyerek restinizi çektiğiniz bir döneme geçiş yapmışsınız. Meslek yaşantısında bir takım pişmanlıklar ve kararsızlıklar kalmış. Bazı fırsatları değerlendirememiş ve ah keşke değerlendirseydik, bak bu gözümüzden nasıl kaçtı, ben bu fırsatı nasıl kaybettim diyerek kendi kendinize üzüldüğünüz, yıprandığınız ya da bir iş sektörünü eleman alınmış, siz de buraya gidememiş, CV bırakmış ama geç kalmış bir zaman aralığındaysanız sizin artık hayatınızda kariyer çizginizle ilgili önemli bir sürecin başladığının haberini veriyor kartlar. Bazı durumların artık hayatınızda ilerlemesi hususunda finansınızı yatırdığınız, kendi hayatınızı şekillendirdiğiniz ve bütünsel olarak hangi işte eğitim aldıysanız, hangi alanda, nerede eğitim aldıysanız bunu sektörel anlamda hayatınıza geçirdiğiniz süreç Şubat ayının 3. haftasında başlıyor sevgili terazi burcu kadınları. Şu anda da hangi meslekle uğraşıyorsanız ve hangi kazanım üzerinde yoğunlaştıysanız buralarda aldığınız kararlar sizin hayatınızda dönüm noktanız olacakmış. Bu hafta Şubat ayının 3. haftasında kariyer ve meslek hayatı, kariyer çizginizdeki meslek hayatınızda vermiş olduğunuz karar neyse bu karar sizin hayatınızın önemli bir dönüm noktasıymış. Kaderinizin çizildiği ve belirlendiği noktalar. Ona göre hayatınızdaki insanlar şekillenecek. Ona göre hayatınızdaki tanışmak zorunda olduğunuz, muhatap olmak zorunda olduğunuz ve hayatınızın uzun bir vadesinde bu insanlarla meşgul olacağınız bir zaman aralığına geçiş yapıyorsunuz. Bu yüzden kariyer yaşantınızda böyle bir tatil programı ya da birkaç süre izin alayım diye bir düşünceniz varsa biraz daha bu hafta erteleyin sevgili terazi burcu kadınları. Hani işkolik bir terazi burcu kadınıysanız o izin alma süreci bu hafta değil. Zaten izin almışsınız, bir pişmanlık yaşamışsınız. Keşke izin almasaydım, keşke iş yerinde bulunsaydım, keşke ben de CV bıraksaydım diye böyle bir pişmanlıklar var ise tekrar o pişmanlıkları yaşamamak uğruna bu hafta biraz daha dirayetli davranın der kartlar sevgili terazi burcu kadınları için. Şu an terazi burcu kadınına bakıyorum.
Ya Elon Musk, he? Keşke gerçekten Elon Musk olsan. Ama maalesef değilsin. Şimdi terazi burcu kadınları, hayatınızda aileniz, akrabalarınız, sizin istekleriniz ve ailenizin, akrabalarınızın istekleri bir alanda, bir çatı altında o kadar güzel toplanmış ve o kadar güzel bir nasıl derler, netlik kazanmış ki herkesin yapmak zorunda olduğu sorumlulukları yerine getirmesi ve kazanımların bir çatı altında toplanarak alınması gereken ya da yapılması gereken işlerin ardından size mutluluk getirecek bir takım olaylar için bir birikim kazanmak uğruna akrabalarınızın ve sizin bir anda çalışması, özveride bulunması o kadar güzel bir zaman dilimine geçiş yapmanıza, birlik, bütünlük içerisinde olmanıza sebebiyet vermiş ki bunun akabinde sizin Şubat ayının 3. haftasında artık kendinizi kastığınız, kasmak demeyeyim de ona nasıl diyeyim, fedakarlıklarda bulunduğunuz sürecin sonuna gelinmiş. Hem aile ve akrabalar tarafından hem sizin tarafınızdan artık rica ederim. Artık bu müsaadenin sonuna gelinmiş ve sizin bir vefat olaylarınız oluyor. Sanki yeni bir hayata geçiş, evlenmek, boşanmak, ayrılmak, bununla ilgili olan dönemde akrabalarınızın yoğunlaştığı bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Yani bu biraz önce de dedim ya, kader çizginiz, kader yazgınız, almış olduğunuz kararlar, hayatınızın dönüm noktasında hep yaşanacak olaylar, arkadaşlarınızla ilgili almış olduğunuz kararlar, dönüm noktanız bu hafta Şubat ayının 3. haftasında sevgili Terazi burcu kadınları. Bakın meslek yaşantınızdaki bir kader yazgısından bahsederken akraba, aile içerisindeki bir vefattan, yeni bir dünyaya geçişten, yeni bir hayata girişten bahsediliyor. Önemli bir sürece geçiş yaptınız ve bu önemli süreçte artık Bir takım durumlar sizin hayatınızda bireyselliğe dönüşüyor. Artık akraba çevrenizden mi ayrılıyorsunuz? Arkadaşlarınızla ortak bir işe giriyorsunuz. Bireyselliğiniz ön planda ve bu bireyselliğinizi yükseltmek için vereceğiniz mücadele, o ince çizgi Şubat ayının 3. haftasında hayatınıza geçiş yapıyor. Bilginiz olsun sevgili terazi burcu kadınları. Sık eleyip dokuyun diye bir durum kalmamış. Artık zaman bitmiş, artık sonuna gelinmiş ve bu karar doğrultusunda şu an yaşadığınız çevre, muhatap olduğunuz insanlar her kimlerse bunlarla ilgili olan enerjide var olmak ya da olmamak hususunda alacağınız radikal kararlardan bahsediliyor. Şubat ayının 4. haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına da bir beğeni isterim. Çok mersi, çok teşekkürler. Şimdi gelelim sevgili terazi burcu erkeklerine. Yani biraz önce de bayan terazi burcu arkadaşım eşinden boşanmaya gidiyor. Yani boşanacak diyeyim o zaman. Hani çok dönüm noktası, bir ilişkinin bitirilmesi, sonlanması da yeni bir hayata geçiş ve bir mücadele, çok önemli bir dönüm noktasından geçiyor arkadaşınız. Umarım yanında olursunuz arkadaşınızın. Zor bir süreç, yalnız kalmak, yalnız mücadele etmek. Ayşe Hanım. Şimdi gelelim sevgili terazi burcu erkekleri. Haziran ayının, Haziran nereden çıktı? Özür dilerim. Şubat ayının 3. haftası için. Aşk hayatındaki gelişmelerden bahsetmek istiyorum ki aşk hayatınızda şu sıralarda inanılmaz eğlenceli bir terazi burcu erkeğinden bahsedebilirim. Yaşadığı ilişkiler, muhatap olduğu insanlar, kız arkadaşları ya da eşi, partneri, sevgilisi hayatında önemli bir rol oynayan kadın arkadaşıyla geçirdiği süreçlerden çok memnun olan ve her anını kaliteli zaman aralıklarına dönüştürmek isteyen ve sevdiği insanı da kendini de mutlu etmek için mücadele veren sevgili terazi burcu erkeklerinin potansiyel enerjisinden bahseder ki Şubat ayının ikinci haftasında bu şekildeyken Şubat ayının 3. haftasında sevgili terazi burcu erkekleri, rica ederim Ayşe Hanım, terazi burcu erkeklerinin bir Merhametle vicdan arasında gidip geldiği bir durumla karşı karşıya. Bir kadın arkadaşı ya da eşinin yakın arkadaşları, dostları vesaire. Bunlarla ilgili bir yardımlaşmak, merhamet etmek, acımak, vicdan olma, vicdan münasebeti. Bunlarla ilgili bir süreçten geçecekmiş sevgili terazi burcu erkekleri. Aşk hayatında da bu böyle. Kadın arkadaşının bir maddi bir sıkıntısına destek vermek, eşinin almak istediği ya da sahip olmak için biriktirdiği bütçeye biraz daha böyle destek çıkmak, para vermek, yardım etmek. Bununla ilgili bir takım kazanımlarının sermayesini kadın arkadaşına yüklemek. Bazı emlak ve araçların kaybolmaması için belki de bir tapu senet işlerinin yapılması. Birazcık da pintilikten de bahsedebilirim aslında. Hep verici taraf ne için erkekler olsun ki? Birazcık da böyle Alman usulü giden terazi burcu erkeğinden bahsedebilirim. Terazi burcu erkekleri hep paylaşmak, paylaşmak. Hadi bakalım siz de birazcık paylaşın, siz de kendinizi gösterin. Hadi bu sefer hesapları siz ödeyin diye böyle şaka mahiyetinde iğneli iğneli laflar da konuşabilir. Sevgili terazi burcu erkekleri, meslek yaşantınızdaki kazanımlarınızı yönetmek, isteklerinizin ve hedeflerinizin doğrultusunda hem zamanınızı hem de sosyal yaşantınızı bir arada dengelemek hususunda hiçbir sıkıntı ve güçlük çekmiyorsunuz. Aynı zamanda toplu bir paranın, toplu bir miras ya da birikmiş olan bir finansı değerlendirmek hususunda derin derin düşünceler içerisinde kararsız kaldığınız bir noktada şu aralar ya da bu geçmiş olan zaman zarfında bir risk alınmış, çok uzun vadeli ya da güvenmeyerek ya da tedirginlikler yaşayarak bir işe başlamak hususunda kararsız kalmışsınız. Bu kararsız kaldığınız noktada bazı işler sizin istediğiniz gibi gitmediği zaman derin üzüntü ve derin kayıplara uğrarım zihniyetiyle psikolojiniz ve ruhunuzda inanılmaz derecede sıkıntılar yaşıyormuşsunuz ki bu sıkıntı Şubat ayının 3. haftasına da yansıyor. Toplu bir meblağın ya da bütçenin kazanılması uğruna hedeflenen durumda bazen yıkımlar yaşanabilirmiş. Bu yıkımların da sarsıntısı Şubat ayının 3. haftasında daha netlik kazanıyor. Akraba ve aile ilişkilerinizde çok telefon trafiği var. Bu geçtiğimiz zaman zarflarında sizin telefon trafiğiniz o kadar çok yoğun ki bu yoğunluk artık akraba zihniyetinden çıkıyor Şubat ayında ve artık akrabalarınız sizin arkadaşlarınız, dostlarınız gibi oluyor. Aranızdaki samimiyet bağları arkadaşlık ve dostluğa dönüşüyor. Ve bu kart sevgili Terazi burcu kadınlarının aşk hayatında çıktı. Dedi ki artık biz seninle sevgili olmayalım, arkadaş kalalım. Sizin de artık akraba kalmayalım, arkadaş kalalım diye akraba çevrenize mesafe koyduğunuz, sık görüşmeleri artık azalttığınız ya da sık görüşmeleriniz var ve bu görüşmelerden kaynaklanan durumlar, hani sen benim akrabam değil de arkadaşım gibi ol, öyle takılalım diye birbirinize destek verdiğiniz bir süreçten bahsediliyor. Bir işe başlanacak ama ya siz meslek hayatınızı mı sonlandırdınız? Bir işi bitirdiniz ve bunun üzüntüsü Şubat ayının 3. haftasına yansımış. Daha çok böyle Şubat ayının 3. haftasında akraba ziyaretleri, daha sık görüşmelerden ziyade, telefon görüşmelerinden ziyade yüz yüze görüşmeler daha çok artıyor sevgili Terazi burcu erkeklerinin hanesinde. Çalışma hayatınızda beklenmedik bir durumun gündemde oluşu sizi derinden üzmüş. Bir zararın getirdiği üzüntü maalesef ki Şubat ayının 3. haftasında sizi çok uğraştıracak ve siz uğraşmaktan aslında üzülüyorsunuz. Uğraşmak istemiyorsunuz. Yani işinizi seviyorsunuz ama tabii pürüzlerle uğraşmak, tekrar toparlamak, beklentilerin tekrardan oluşması için bu kaosu mücadeleden artık birazcık da sıkılmış bir Terazi burcu erkekleri var karşımızda. Şubat ayının 3. haftasında. Bu yüzden akrabalarınızla arkadaş gibi davranmak, arkadaş gibi konuşmak, bu tarz bir bağlantınız olacakmış der kartlar sevgili Terazi burcu erkekleri için. Şubat ayının son haftasında, 4. haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Terazi kadınlarına bakmıyor musunuz? Baktım, bitirdim. Şu an biraz sonra yayında olacak.
Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.